Arkadaşlar gene Valencia'da çok enerjik bir günde beraberiz. Valencia'da bugün ne yapacağız? Bugün paella yiyeceğiz hep beraber. Yiyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Akdeniz restorantı. Orada böyle balık tarzı, paella tarzı. Bakalım biz de, ben ilk kez göreceğim açıkçası. Daha önce yememiştim. İlk kez deneyeceğim. Şimdi gidiyoruz arkadaşımla beraber. Yürüyüşe başlayacağız. 15 dakikalık bir yürüyüş mesafemiz var. Yaklaşık 10 dakikalık falan bir etrafı göstermek istiyorum. Tabii Burak oraları kesecek, biçecek falan filan. Burak şimdi seviyor bana. Sev lan. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, yürümeye devam ediyoruz.
Burada böyle çok güzel uygulamalar var. Motosiklet kiralayabileceğiniz.
<laughs>
Biz yaklaşık 3 ya 4 tane farklı farklı uygulamayı denedik. Hiçbirinde başarılı olamadık bu arada. Niye öyle oldu anlayamadık.
Abi ama o gece onun olmamasının bir sebebi vardı. Çünkü o gece hani yaşayacağımız bir şey vardı ya.
Evet, o gece yaşayacağımız bir şey vardı ve gittik bıçaklanıyorduk az kalsın.
Abi Meksikalı çok anlattık zaten olayı da. Yani buranın sadece polisini takdir ediyorum. Gerçekten polis turist olmamıza rağmen, hani biz şikayetçi olmamıza rağmen bize çok iyi davrandı. Geldi dışarıya bizle konuştu. İşte telsizden anons geçti. Çocuğu işte ekipler aradı vesaire falan filan. Yani
Yani o gün o uygulama çalışsaydı ve biz motorla evimize gidebilseydik taksi beklemek yerine hiç böyle bir sorunla karşılaşmayacaktık.
karşılaşmayacaktık, evet aynen öyle.
Şu anda bu arada merkeze çok yakın bir yerdeyiz. Zaten yoğunluktan da gördüğünüz üzere. İnternetten bulduğum çok güzel bir Valencia restoranı vardı ama bugün kapalıymış. Biz de bir Akdeniz restoranına gidiyoruz. Orada da güzel güzel yorumlar gördüm.
Ak mı deniz?
Efendim?
Ak mı deniz?
Akdeniz.
Ha?
Mediterranean yazıyor kanka.
Emre.
Mediterranean ne oldu?
Ha?
Kardeşim teni bembeyazdı.
Arkadaşlar videoyu kapatıp bizim kavga edip geliyoruz hemen.
Saçları Saçları...
<laughs>
O... <laughs> Kanka buraları koymayalım ya.
Ha?
Bu kız muhabbetini yapmayalım. Boş ver.
Tamam bunu keseriz. Ben piştiğine bir koyayım da, koymuyorum dedin ya, Burak kesin koyar amına koyayım.
Aynen. Yok yok.
Yo, hayır.
Burak sakın he.
<laughs> Tabii efendim.
Tabii efendim.
<laughs>
<laughs> Kanka.
Ha, en son ben twerk yapıyorum ama.
Şeyleri de gösterelim. Evet, bir tişört burada 10 euro. Çok.
Arkadaşlar şimdi İspanyol bir çocukla tanışmıştım. Beni burada Gypsy mahallesine getirdi. Çingene mahallesine. Böyle içerilerde hep torbacılar falan filan var. Biraz tehlikeli bir yer ama yanımda lokal biri olduğu için rahatça gezebiliyorum şu anda. Şu şekilde bir yer. Ha? Here? Yeah, just put it there. We smoke later. Translate your phone?
Yeah.
Okay.
Uh-huh.
Come brother.
Translate and you any English?
Turkish. Turco, yeah.
Yeah.
Perfect. Let's sit and talk. Arkadaşlar merhaba, kanalıma gene hoş geldiniz. Aynı video içerisinde başka bir röportajla beraberiz. Bugün yanımda burada yemek yerken tanıştığım bir arkadaşım var. Kendisi buranın çingenelerinden bana burada çingene mahallelerini vesaireyi gezdirdi. Benim burada işte almam gereken bazı şeyler vardı. Onları almama yardımcı ettim. Sonrasında beni böyle çok güzel bir parka getirdi. Yani burada güzel oturduk, muhabbet ediyoruz. Kendisine sordum. Acaba dedim seninle bir röportaj yapsak olur mu? Bize biraz Valencia'yı buranın yerlisi olarak anlatır mısın? Kendisi kabul etti. Şimdi kendisiyle bir tanışalım. Hermano, my name is Denis and your name is, you can tell.
My name is Javier. Nice to meet you.
Javier. Can I talk like this?
Yes.
Seyretme lan! Seyretme dana! Arkadaşlar parkın içinde yürüyüş yapıyoruz şu şekilde. Bayağı böyle ilerledik. Şimdi geri metroya mı bineceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Bizim evin önünden Emre çıktı az önce, beni aradı. Evin önünde polisler, ambulanslar falan filan varmış. Bayağı şeymiş yani, böyle milleti almıyorlarmış falan. <laughs> Buradan çıkacakmışız arkadaşlar. Arkadaşlar çok böyle rezil hareketler yaptık. Çok cringe hareketler yapmıştık. Çok da komik muhabbetler geçmişti ama bu arkadaş videoyu verirken kapattığı için yok. O yüzden şimdi gasp ediliyor şeyini, skeçini bir daha canlandıracağız. Tamam mı? Şimdi ben senin telefonu alıp kaçıyorum yapacağım. Sen de koşacağım böyle hunharca bir şekilde.
Run.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Uşak Merkez Mecburiyet Caddesi'ndeyiz. Arkamda Uşaklı insanları... <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Şu an Valencia'nın böyle caddesindeyiz. Böyle yürüyoruz. Caddeyi de size göstereyim istedim. Biraz caddenin içinde beraber yürüyebiliriz belki.
Her şehirde olan klasik caddelerden biri.
Sen güzel kız. Elimi tut hadi beraber yürüyelim. <laughs> Evet.
<laughs>
Kim? Kusura bakma matmazel. Burada herkes müptezel. <laughs> Bu benim dedem bu arada. Burası.
Faking.
Arkadaşlar sol taraftakiler evsiz değil, kurye.
<laughs> Kore'ler de çok burada, evet.
Ha?
Neymiş bu? Glow.
Glovo, aynen. Hollanda'da da var.
Glovo.
Ben farklı bir şirketteyim, o yüzden Glovo'yu boykot ediyorum.
Bu arada fark ettim mi bilmiyorum ama çalışanların %99'u Latin Amerikalı.
<laughs> Abi yapılacak iş değil zaten bu.
Bu işi yapanlara. Gerçi Amsterdam'da da öyle kanka. Brezilyalılar çok yapıyor Uber'i falan.
Bak bir gün Brezilyalı bir çocukla sipariş götüreceğiz biz. Amsterdam'da şöyle bir olay oldu. Dedim ki sen Brezilyalısın, ben Türk'üm. Normal sürmeyeceğim dedim. Çocuk dedi tamam. Çocukla bir gittik kanka. Böyle bu hani inşaat falan koyuyorlar ya mesela yan taraflara.
Hı hı.
İçlerinden geçiyoruz, arabaların arasına giriyoruz, zıplatıyoruz, önü kaldırıyoruz falan.
Hadi ya.
Bir sipariş götürdük.
Ee.
Kadın Ben burada taşak mı geçiyorum lan?
<laughs>
Ciddi bir şey anlatıyorum.
Anlat.
Dayı işte öyle götürdü siparişi.
Yürümeye devam ediyoruz.
Kadın... Bırak orayı kesme.
Nereye geldik? Şurada şöyle bir bina gördük.
Şimdi böyle merkezi bir yerdeyiz. Böyle bir binaları gösterelim istedik. Bildiğim kadarıyla şurası parlamento, şurası da eski kraliyet diye biliyorum. Tabii götümden uydurdum gene.
Ama bir saray tarzı, saray havası var kanka sanki.
Efendim? Nereden geliyor sendeki bu saray bilgileri? Saraylarda mı yaşıyorsun? Ha?
Kardeşim oraları çok karıştırmasak.
Neden?
Boş ver.
Japon otelindeki anılar mı?
<laughs> Yok.
Japon otelinde Rusça öğrenir mi insan Emre?
Yok sürgün yeriz kanka, boş ver.
Sen bana şundan bahset. İnsan Japon otelinde Rusça öğrenir mi?
Öğrenmez.
Niye öğrendin? Privet. Alo.
Yaşandı bitti saygısızca diyelim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu arka taraftakini görüyorsunuz. Bunu alabilir diyen arkadaşınıza gönderin.
Yani kendi videosu en çok kendisine gönderen insan olacaksın şu anda.
Alır mıyım diyorsun?
Hayda.
Kanka ya bak üstten girerim de ortada şu anlardan alamam herhalde ya.
Bura neymiş kanka? Gidip bir bakalım ya.
Ha?
Güzel bir binaya benziyor.
Gel gidip bakalım işte.
Arkadaşları bilgilendirelim. 35 kişiyi.
35 değil artık 500'e falan çıktık bu arada. 500-600 izlenme almaya başladık.
Ha.
Ya bu yavaş yavaş artacak bir olay bana kalırsa. Hani benim amacım sadece gezdiğim yerleri göstermek. Gösterirken de çok eğleniyorum. Ben çok konuşan bir insanım. Arkadaşlarım beni dinlemekten yorulduğu için ben de artık videolara konuşuyorum. Ne yapayım, yalnızlıktan oldu be.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz üzere üst tarafta zaten Uganda'nın da bayrağı. <laughs> İspanya bayrağı, şaka şaka. Ne kadar komik değil mi?
Bir tanesi İspanya, bir tanesi herhalde Valencia'nın kendi bayrağı mı ya da?
Arkadaşlar kör bir adam geçiyordu. Onu çekmek zorunda kaldım Emre.
Kör demeyelim, görme engelli diyelim kardeşim. Körlerden <laughs> linç yiyeceğiz şimdi.
1 milyonun var mı?
<laughs> Yok, Mallorca'dan mı?
Ha? Evet. Arkadaşlar tadımız kaçtı gene. Saçma sapan bir olay yaşadık. Bu amına koyduğumun pandasının gene burada ne işi var ya?
<laughs> Mallorca'dan kalkmış gelmiş ya.
Ya bunlar soğuk yer hayvanı. Bunlar buranın hayvanı değil bir kere ya. Ben bunun götünü elleyeyim mi?
Elleme kanka.
Emre, trafikte kavga eden ben değil mi bu kanka? Aa bu ayı.
Sen Senden biraz daha uzun ama.
Medved. Hangisi?
Süper Mario.
Mizah mı yaptın sen?
Yo.
Arkadaşlar Emre şu an böyle çekiyor. <laughs> Abi <laughs> şu an kamerayı düz tutuyorum.
Gerçekler. Gerçekler acıdır, anlamak lazım.
Dün Diego dedi ki senden dedi daha uzun bir kızla çıkacağım. Pardon, benden dedi daha uzun bir kızla çıkacağım dedi. Diego'nun boyu kaç?
1.90 var herhalde.
1.90 var. Kız bundan uzunmuş. Düşünsene ben kızla konuşuyorum, o kızla bak şöyle olur. Bak bekle.
Ama Five Guys var lan.
Bu şekilde olur, anladın mı?
Five Guys var.
Ne?
Five Guys. Yedin mi hiç Five Guys?
Yedim. Sever misin? İçer misin?
Yerim.
BMG'ler. Yarak Style 91. Samet. Aa. Ağzını al, ağzını al, al sana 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 maç yapalım hadi kardeşim. Ben Galatasaray sen. Ağzına al, ağzına al, al sana ağzına al, ağzına al, al sana maç yapalım hadi kardeşim. Ben Galatasaray sen. Ağzına al, ağzına al, al sana ağzına al, ağzına al, al sana.